Size doğanın mucizesi olan yağmurlar yağıyor. Siz alıp kabul ediyor musunuz? Ve ben de Kıbrıs'ta böyle yağmurlu bir günde özellikle dışarı çıktım. Bu muazzam alanı yaşamak için yağmuru hediyelerini 21 Aralık'ta bolluk ve nar patlattım kapımın önünde. Kendi seçimlerimi yaptım. Bundan daha iyi nasıl olur? Kendi hediyenizi ve her gün bir doğum günü gibi kendinizi kutlamaya ne dersiniz? Böyle ağacın, yerlerin, doğanın bütün kucaklamaya ne dersiniz? Muazzam alanlar size hangi sürprizleri, hangi hediyeleri sunuyor? İşte yağmurdan kaçmayın. Islanın hatta, ıslanın, keyiflenin. Bu alanın hediyesini alıp kabul edip izin verin. Yağmur size hediyedir. Yağmur size... <laughs> Şapkam ıslandı. Yağmur size bolluktur. Yağmur size her şeyi sunuyor, gökyüzünün muazzam alanı. Evet. Yağmurda ıslanmayı seçiyorum telefonuma da koruyarak. Bundan daha iyi nasıl olur? Ne kadar Kıbrıs'ta böyle az yağmur yağar. Kıbrıs'ta böyle hediye şu an bana fantastik geliyor gerçekten. Hani <laughs> böyle bir güneşli bir ülkede yaşamanın hediyesi. Tam bir bolluk. Yağmurun güzelliğine bakın. <laughs> Ve ben evden fırladım. Çıktım. Bu hediyeyi alıp kabul edeyim dedim. Ve yağmurda ıslanmayı ne kadar büyük olduğunun, ne kadar özen gösterilmesi önemli, değerli. Kendinin farkına varsan ne yaratırdı? Sizi kucaklıyorum ve 21 Aralık'ta nar patlatıp nar yedim. Siz de bunu seçin diyorum. Öpüyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Yağmurun mucizesi. İşte para yağmuru bunlar.